Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, bu dünya bayraklarını bilme oyununu oynayacağım. Buradaki tüm bayraklar diyor. Hangisini oynasam diye de düşünüyorum. Avrupa'yı oynayacağım. Dört ülke. Tamam. Hırvatistan, Hollanda. Bana böyle bayrak göstermeyin arkadaş. Tamam. Avrupa'da da çok fazla ülke yokmuş ha. Pardon, yanlışlıkla bastım. Bir de Avrupa Birliği diyormuşum. Ne gülerim ha. Türkiye. Mantıken Asya'da da olur. Neyse. Vatikan. Cebel Tarık değil Jersey bu. Şimdi Galler. İzlanda. Çok iyi ilerliyoruz. Aman nazar değmesin. Şimdi bunu dedim diye nazar değer şimdi. Arkadaş Kaza ya bu Asya ülkesinden soruyor. Az önce Kazakistan geldi. Bu ne arkadaş? San Marino galiba Liechtenstein'a karşı maç kazanmıştı. Hayır. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Artık speedrun yok.
Çok dikkat. Bu Cebeli Tarık mıydı? Yok. Bu Cebeli Tarık, tamam. Slovenya. Tamam. Tamam. Ama böyle olmasa mıydı? Hayır. Ya çok yakındı be. Of. Neyse. Çok yakındı. Güney Amerika kolay. Kuzey Amerika'dan sorsam. Kuzey Amerika'da da var. Hadi bakalım. Daha başlangıç be kardeşim. Daha başlangıç be. Ne? Seviye bir dedim. Heh, tamam. Çok iyi gidiyorum. Aman nazar değme. Endonezya buydu. O Türkiye.
Bu. Tamam. Bir an düşündüm. Birleşik Arap bu. Costa Rica. Ukrayna geldi. Sonra yine Kore. yirmi beşte bitiyor galiba. İyi gittik. İyi yaptık. Tamam. Yo, bir tane daha varmış. Zaten bitti. Bitti. Seviye bir. Şu an sıkışmışım. Normal olduğu için daha az soruyor. Sekiz bitti. Bitti dedik de aman. Aman hocam. Heh, bunu bitti saydı. Bunu bitti saydı. Galiba yirmi beşi e, geçersek bu oluyor. Oha, yüz. Abartma. Tabii. Bu da yüz. Bana başkent. Tamam. Bakalım. Bana şöyle kolay bir yer lazım. Tüm başkentler. Paris. Dome. Aa, tuttu lan. Aa, Ver beni. Yok daha neler. Yok. Yok. Yok daha neler. Yok ben, ben başkentte yokum arkadaş. Tamam, ben o zaman videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye.